Herkese selam. Yeni bir kripto analiz videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bitcoin'de önemli bir analiz yapacağım. Bitcoin'in şu anda bulunduğu nokta aslında Bitcoin'in bir sonraki yönünü bizlere söyleyebilir. Bitcoin buradaki bulunduğu formasyon aşağı yönlü kırarsa gerçekten düşük fiyatlara kadar gidebilir. İlk durağı ise bu seviyelerden 25.000 seviyesi. Ancak bunun aksini gösteren iki farklı da boğasal senaryomuz var. Onları da inceleyeceğiz. Bunların hepsini öğrenmek istiyorsanız arkanıza yaslanın ve videonun keyfini çıkarın. Herkese selam, tekrar hoş geldiniz. Bir kez daha bana katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Dostlarım, videolarımızı aşağıdan yorum yaparak, beğenerek, abone olarak ve destek olabilirsiniz. Böylelikle ayrıyetten her hafta düzenlediğimiz 200 dolarlık çekilişe de katılabilirsiniz. O zaman artık videoya geçelim. Bitcoin'de grafiklere baktığımızda Bitcoin aslında bir simetrik üçgen formasyonu içerisinde olduğumuzu görebiliyoruz. Dediğim gibi simetrik üçgenler bir önceki videomda da bahsettiğim gibi marketin trendini takip etmeye eğilimlilerdir. Yani bir önceki formasyona, bir önceki üçgen formasyona grafikte baktığımızda aşağı yönlü kırmış. Yani bunun da aşağı yönlü kırma ihtimalinin ben yüksek olduğunu düşünüyorum.
For this price right there.
Aşağı yönlü kırılım yaşanırsa aşağı yönlü fiyat hedefimize baktığımızda 25.000 seviyesini görüyoruz. Yani Bitcoin burayı aşağı yönlü kırarsa ilk hedefi 25.000 seviyesi olacak gibi duruyor aslında.
Enter on a confirmed.
Burada aslında bir short pozisyon açtığımızda ben dediğim gibi böyle kısa vadeli işlemlerde yüksek stop loss kullanmayı sevmiyorum. Burada stop loss'umu biraz düşük tutarak fiyat hedefimizi koyduğumuzda yaklaşık olarak 4'ün üzerinde bir risk ödül oranına sahip oluyoruz bu işlemde. Yani alınması gayet makul bir işlem. Ancak kesinlikle burada tahmine dayalı bir işlem yapmamanızı öneriyorum. Buradaki kırılım gerçekleşene kadar, yani Bitcoin buradaki formasyon aşağı yönlü kırana kadar kesinlikle böyle bir işlem almayın. Bütün bu işlemleri aşağıda verdiğim borsaların özellikle de Bybit'te yapabilirsiniz. Bybit'te bir hesabınız yoksa aşağıda verdiğim bağlantıyla Bybit'e kayıt olabilirsiniz. Bybit'te şu anda kayıt olduğunuzda 100 dolar depozit yaptığınızda 50 dolarlık bir bonusu geri alıyorsunuz. Ancak şu an bir Bybit hesabınız var ve kimlik doğrulamasını da yapmadıysanız 50 dolarlık bir depozit yaparak 20 doları kendinize tekrardan geri alabiliyorsunuz bonus olarak.
Down below the video, click.
Evet, Bitcoin'de kısa vadeli ayısal bir senaryo olabileceğinden bahsettim sizlere. Fiyatta aşağı yönlü bir düzeltme görebileceğimizden bahsettim sizlere. Artık biraz daha uzun vadeli bakmak için haftalık grafiğe geçiyorum. Şu anda haftalık grafikte Bitcoin'in 200 haftalık hareketli ortalama seviyesinin hemen üzerinde olduğunu söyleyebiliriz aslında.
Ever so close, and I do want to quickly
4 saat grafikteki grafiğimize geri döndüğümüzde 200 haftalık hareketli ortalamayı burada açtığımızda aslında Bitcoin'in buradaki simetrik üçgeni aşağı yönlü kırabileceğinden bahsetmiştim sizlere. Ancak burayı aşağı yönlü kırsa bile 200 haftalık hareketli ortalama seviyesinden tekrardan bir sıçrama alma imkanı var.
200 weekly moving average.
Ancak Bitcoin tekrardan buradaki 200 haftalık hareketli ortalama seviyesini kırmaya kalkarsa bu gerçekten Bitcoin için ayısal bir senaryo olur.
It can literally, you can see
Evet, şimdi sizlerle Twitter'daki bu gerçekten ilginç grafiği incelemek istiyorum. Twitter'daki bu grafik bize 2017 ve 2023'te birbirine çok benzer olayların yaşandığını söylüyor. 2017 senesinde Bitcoin buradaki düşen kama formasyonunu kırdığında yukarı yönlü gerçekten çok harika bir boğa sezonu başlatmıştı. Ve şu anda tekrardan aynı şekilde aynı pozisyonda bir düşen kama formasyonuyla Bitcoin karşı karşıya. Burada evet 2017 senesinde yaşandığı gibi gerçekten güzel bir boğa sezonu başlayabilir. Ancak ben dediğim gibi 2024 senesinin Nisan ayından önce gerçekten çok çok büyük kazançlar görmüyorum Bitcoin'de.
Bunun sebebi ise halving. Halving'den önce gerçekten Bitcoin'in büyük kazançlar göreceğini düşünmüyorum. Halving'den sonra ise gerçekten güzel kazançlar göreceğizdir.
Potentially it could be before.
Buradaki grafik ise bizlere aylık grafik üzerinde, aylık mumlar üzerinde MACD'nin yaptığı kesimlerin ne kadar büyük yüzdelerle kazanç sağladığını gösteriyor aslında. 2012 senesine baktığımızda %18 binlik bir kazanç sağlamış Bitcoin buradaki MACD'deki boğasal kesim yaşandıktan sonra tabii ki de 2012'de yaşanan kazanç yüzdesiyle 2023'teki bir olmayacaktır.
In 2012,
2015 senesine geldiğimizde ise tekrardan boğasal bir kesim yaşıyor MACD'de Bitcoin ve %8500'lük gerçekten güzel bir kazanç görüyoruz burada.
2019, we had
2019 senesine baktığımızda ise tekrardan aylık grafikte boğasal bir kesim yaşandı.
right, Black Swan.
MACD üzerinden %1200'lük inanılmaz bir kar yaşıyor Bitcoin.
Each time we are having
Evet, kısa vadede Bitcoin'in fiyatlarda düşüş görebileceğimizden bahsettim. Ancak uzun vadede bu tarz olaylar yaşandığı için Bitcoin'in ben kesinlikle yükseleceğinden %100 eminim. Çok uzun vadelerde özellikle. Yani Bitcoin'in büyük resme baktığımızda yükseldiğini görmek gerçekten zor değil.
I think in the next
Evet, bugünün videosu bu kadardı. Bugün sizlerle düşük zaman dilimi grafiklerde ve uzun büyük zaman dilimli grafiklerle Bitcoin'de analizler yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
if you make your account down below and deposit at least $100. Thanks for watching, guys. I'll catch you in the next one.